Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, bugün sizlerle beraber G T A beş oynuyoruz yanında Furkan Mert'ten hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün yine bir silah görevindeyiz biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir insanlara karşı bir ve bir atıyoruz, üç ve üç atıyoruz, üç ve beş atıyoruz. Bu tarz.
<laughs>
Kardeş kolonya, kolonyadan blok yiyen ilk insanım. Bir blok kolonyaya. <laughs> N B A videosu da gelecek arkadaşlar. Yeni yıla girdik bu arada. Yeni yıla hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman bakın adamlar nerede çıkacak. İyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin. Adamlar burada. Adamlar alamıyorum çünkü. Çünkü sıkıştım. Heh.
Ben birini aldım.
Aa Mert yanımdasın, hoş geldin ben. Ananı.
Üçümüz de burada duramayız.
Arkadaşlar öldük, hemen hızlı şekilde doğalım. Yardım edelim takımımıza. Bu sefer bu taraftan gidelim ki yardım etmemiz lazım biliyorsunuz. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bu tarafta tamam, bakın şimdi önlerine çıkacağız. Hepsini tek tek alacağım. Bunu aldık. Öbürü nerede? Tamam burada beklemiyorum, burada beklemiyorum. Arkada saklanalım. Pakete takılıyorum, düşüyorum. Bu taraftan gideceğiz arkadaşlar.
Ben birini daha vurdum.
Güzel güzel, Mert yanındayım.
Birini daha vurdum.
Helal. İyi başladın maça. Ananı asist yap.
Birini daha vurdum.
Hemen doğalım arkadaşlar.
Birini daha vurdum.
Güzel. Sen bayağı alıştın ha.
Hadi be, öldüm.
Ana. Arkadaşlar çok kötü başladım ben maça ya. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Aldık bunu arkadaşlar. Hadi A'yı aldık. Şurada saklanalım. Şimdi izleyin, bu taraftan gelecek. Aldık. Lord Buckley. ikide iki yaptık arkadaşlar. Şimdi saklanarak oynamamız lazım birazcık daha. Şuraya saklandık. Gelelim şu tarafa. Bunu da aldık. Hemen mermimizi yenileyelim.
Onu da asist yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu ana kadar hepsi bizde, her kill aldığımızda bir buçuk X P daha geliyor arkadaşlar. R P. Mert nasıl gidiyor?
Fena değil.
Bu G T A işleri iyi gitmeye başladı ha. Hoşuma gitti.
Param olsa benim de hoşuma gidecek. Fakirlikten ağzımız kokuyor resmen ya. Hiçbir şeyim yok. Oyunda hiçbir şeyim yok ya.
Bu taraftan doğmaya başladı arkadaşlar. Birazcık daha yaklaşalım. Bir kademe daha. Ama orada değil, orada değil ha. Aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Albert Einstein'ı öldürdüm. Aa, adam var yanımda. Arkadaşlar orada nasıl öldük ya? Hep space'e basıyorum biliyor musun? Doğ- öldükten sonra aklım, şey C S'ye geliyor aklıma. Şöyle canımız yenilensin arkadaşlar.
Lan bir tane kutu gidiyor.
Ne tarafta? Yetişelim hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şimdi izleyin. Aldık onu. Heh, aldım onu. Geri dönelim arkadaşlar.
Kazandık ya bunu.
yirmi beş saniye var arkadaşlar. sekiz sekiz aynen. Çok zor ihtimal artık şu dakikadan sonra. Şuradan.
İhtimal yok yani.
Güzel. Onu da aldık. En azından bir tanenin götürmenin peşindeler şu anda. Nereden ölüyorum ya? Evet, üç saniye, iki saniye, bir saniye ve mermimizi yenileyelim ve arkadaşlar ilk roundu kazandık. Gördüğünüz gibi Mert'in büyük katkısıyla ilk roundu alıyoruz. Geçelim atak tarafına bakalım. Atak tarafında biz neler yapacağız? Kaç tane alabileceğiz? Benim yedi kilim var. Mert'in yedi kili var. on kili var. Ben sonradan açıldım biliyorsunuz. İlk iki ölmemde neredeyse çok kötüydüm. Kill alamamıştım. Onun dışında eşit gidiyoruz. on altı binimizi cebimize koyduk ilk rounddan. Bu da iyi bir şey. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz çok güzel giden bir e, kanalımız var. Furkan Mert'le birlikte. Hadi bakalım. Atak tarafındayız Mert. Senden en az üç kargo istiyorum.
Ben de kendimden çok şey istiyorum ama olmuyor.
<laughs> Yani niye üç kişiyiz abi? Abi. Abi onlar üç kişi.
Bizim takım çökmüş abi.
Abi heyran. Aa, dört kişiyiz lan.
Ben en köşeden bir saldırı. Hain pusu.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi.
Oo, hiç görmedim onu. Arkadaşlar fazla vakit kaybetmemeye çalışacağım. Hemen doğduk. Devam edelim. beş dakikamız var. dört buçuk dakikamız kaldı. Dilerseniz ilk kargomuzu alalım. Şimdi onu korumamız lazım. Adamları koruyarak oynayacağız. Adamları koruyarak oynayacağız. Şimdi izleyin arkadaşlar. Şuradan birazcık görebilirsem. Bu ne abi? Vuramıyorum ben adamı.
Ya hadi git ya. Nasıl vurdun oradan ya?
Bir tane kargoyu aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle geleceğiz.
Ben de bir tane aldım da öldüm sonra.
Adamın nerede olduğunu gördük mü? Görmedim ya. Şöyle gel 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 gel.
O paketi alsana.
Alacağım. Adam beni görüyor direkt abi. Bu adam kurtulamıyor mu bu adamdan ya? Yok abi ben o adamı alamıyorum. Şu an çok kötüyüm arkadaşlar. Şu ana kadar kilim yok. Adamları koruyarak gideceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok orada. Göz, göz daha vereceğiz orada. Bakalım. Şimdi bir tane daha götürüyoruz. Bu iyi bir şey. Şurayı kapatalım. Aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. İlk kilimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu tarz şeyler çok önemlidir. Hemen şurada bir tane kargo var. Onu alacağım. Sonra direkt kaçacağım. Direkt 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 direkt.
Canım kalmamış.
Direkt.
Batu kaç koruyorum. Kaç koruyorum.
Tamam. Arkadaşlar üçüncü kargomuzu gördüğünüz gibi hemen evimize götürüyoruz. Hemen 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 hemen. Tamam, bunu da gönderdik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde dördüncü kargomuz da geliyor arkadaşımız tarafından. Ben nasıl ölüyorum abi bu adamları? Niye hiç alamıyorum ya? Gerçekten çok sinirim bozuldu.
Ben bir tane daha getiriyorum.
Getir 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 çabuk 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 çabuk. Bir tane daha var orada bu arada. Gel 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 gel. Ben de gel. Önümde bir tane daha var. Onu alacağım. Koruman lazım beni.
Adamlar öndeler, dikkat et.
Aldım. Kaçıyorum. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Aa, hadi git lan. Öyle bir vuruş mu var?
Burada mekanı aldık arkadaşlar. Beşinci oldu. İki dakikamız kaldı. Ve üç kargomuz.
Alırız bence ya.
Çok rahat alacağız bunu. Gram oynayamadım oraya arkadaşlar ya.
Biraz korursanız ben gizlice gider alırım.
Oraya aman diyelim, aman diyelim. O öldü, güzel. Soldan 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 gel soldan.
İki kişi sağdan gidiyoruz. İki kişi siz de soldan gidin.
Aynen.
Arkamızdan sıkıyorlar. Ben birini aldım.
Alsın herkes, alsın herkes bir tane.
Ben öleceğim büyük ihtimalle. Şurada adam, adam var. Aa! Abi imkansız ya. Düşürdüğüm yere bak. Oradan alamayacaksınız bu arada ya.
Lan öleceğim. Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. üç tane kaldı görüyorsunuz. Sıkıyorlar. Ah ah ah. Albert koru beni Albert. Mert bizi koruman lazım. Mert bizi koru, tamamen bizi koru. yedi oldu arkadaşlar. Hoppa. sekiz olacak. Ve burada bir mermimizi yenileyelim.
Winner. <laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine winner aldık. Bir on bin daha aldık. Toplamda yirmi altı bin oldu. Hemen continue dedik. Demeyecek miyim? iki, iki kill aldım arkadaşlar. Sadece iki kill aldım.
Önemli olan zaten bu tarafta şey ya, biraz paket taşım.
Aynen. Burada koş, kaçma kanka, adamı koruma.
Aynen.
İki defa çok saçma öldüm ama birini hakikaten arkadaşlar korurken öldüm gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi savunacağız. Üçüncü rounddayız. Bunu da alırsak oyun bitiyor diye biliyorum. Umarım öyle olur. Şimdi herkes saklanarak oynasın. Adamlar gelsin. Mert öl.
Oğlum paketleri alıyoruz.
Aynen kanka, paketleri alıyoruz. Ne? Sen karşıda mısın?
Evet.
Aa, satış arkadaşlar. Mert'ten bir satış geldi.
Ben niye bu taraftayım lan harbi?
Lan biz iki kişiyiz.
X C o zaman ne diyeyim. Özür dilerim. Ya vursaydım dilerdim herhalde. Vuramadım. Nasıl vuramadım lan?
Bunu da aldım. İyi başladım. Arkadaşlar tamamen savunacağım. Tamamen savunacağım. Çok konsantreyiz.
Ana iki paket almışız bile lan.
Evet. Kanka dört kişisiniz. Yok abi oynanmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dörde iki oynuyoruz. Oyunun adaletli seçimine baktığımız zaman çok mantıklı geldi.
Aldım adamı. Ben öldüm. Çok kolay bitecek arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok zor. altı paket şimdiden bitti yani. Pardon, altı paket kal gitti. dört paket kaldı.
Hayda.
üç paket kaldı.
Paket getiren getiren ha.
Şimdi burada saklanacağız arkadaşlar. Tamam, birini aldık. Önemli olan önemli dakikalarda almak.
Oha nasıl vurdun lan orada?
Ah be. üç kişi aldım arkadaşlar. üç kişi aldım. Ama diğeri geldi aldı işte. Gerçekten çok zor vardı kanka.
Oğlum iki kişisiniz, bir zahmet zor olsun.
Adamı aldılar. Güzel. Kanka öldüğüm yerde para düşmüş. Beni öldürmeyin bir dakika. <laughs> Arkadaşlar Mert'in kurnazlığını da gördünüz.
Hadi be.
Bunu da aldım. Hadi be artık. Hadi kaç tane alacağım ya? Herhalde bir on kilom oldu çok biraz ha. Onu aldım. Ö abi. Nasıl olabilir böyle bir şey? O beni aldı, ben onu aldım. Furkan Mert yine aldı birini arkadaşlar ya.
<laughs> Son paket.
Abi. Adamı aldım.
Evet oyun bitti. Hadi bakayım.
Kardeş. Bilir misin bilmiyorum ama ben çukurda büyüdüm kardeş. O son paketi aldırmayacağım.
O son paketi aldırmayacağım.
Yok arkadaşlar çok zor.
Ulan kaybediyoruz.
Hadi lan.
Ulan kazandınız vallahi helal olsun. İki kişi kazandınız. Abi nasıl ya? Bizim takım full kill oynuyor. Bütün paketleri ben getirdim.
Bunu da aldım. Arkadaşlar var ya kazanıyoruz, hadi ikiye dört. ikiye dört kazandık. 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 Tam elli sekiz bin.
Saçma.
Gördüğünüz gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mert diyeceğim bir şey var mı? Yok sanırım kardeşim.
Çok saçma.
Bu da bizim sevincimiz arkadaşlar. Winners kazandı defensör. Bakalım kaç kilimiz var öncelikle ona bakalım, sonra da videoyu kapatalım. Tam on sekiz kill aldım arkadaşlar tek başıma. Ve sekiz defa öldüm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.